Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber GeoGuessr'da rakiplerimi anlatarak yenmeye çalışacağım. Düello modunda onlara zor anlar yaşatmayı hedefliyorum. Zaman zaman kendim de yaşayacağım gibi gözüküyor ama. Evet, burada bu arada Tunus'ta gibiyiz. Arapça yazılar falan var. Arkamızda polis arabası da bizi takip ediyor. Rakibim Fransızmış. Güzel. Bu bilgi herhangi bir işime yara yarayabilir. Bakalım buradan bakalım. Amerika, Nijerya, Filipin. Garip bir durum var. Burada bir hastane falan var herhalde. Yani arkamızda siyah araba var. Özellikle bir şehir adı görmedim. Hızlıca basacağım. Tunus'ta genelde bu taraflarda yeşil zeytin araba oluyor. Bu taraflarda normal arabalar oluyor. Bir bazı bölgelerinde beyaz araba da oluyor. Polis arabası takip ediyor. Bak Tunus yazıyormuş. Tunus kuzeyde muhtemelen. Aynen, burada pusulayı da getirmişler artık izleme moduna. Biz bu tabelayı bulsak daha iyi olabilirdi. El Kisiba diyor. Rakip de tahmini yaptı. Biz de yaptık. Ben doğru şehirdeyim. dört bin dokuz yüz doksan dört. Güzel güzel. <laughs> Keşke yol eşitleseydim ya. Öyle rastgele tıkladım. Bu su soğus artık bu şehrin Türkçesini bilmiyorum. Onun vibe'ını aldık, hissini. Vibe bu oyunda çok önemli. Bilen biliyor. Artık bu kanalı takip edenler de bu işi çözmüştür. Hissel. Hani o daha önceki geçmiş görülerden aklında kalanlar, kelimeler kullanıyorum. Hmm, bak burada kırma çatı mı deniyor? Bunlara böyle Alman tipi çatılardan var. Burası Avusturya gibi geldi bana ama kamera aşağıda mı acaba? Ona bir emin olamadım. Gerçi burada bir tane şöyle küçük anten var. Ö harfi gördüm. Almanca'da olur. Burada Bolart mı var? Aa, Bolart var. Avusturya Bolart'ı. Almanca'da zaten. Avusturya'dayız. İlk fikrim de oydu zaten. Biraz Slovenya'ya benzettim aslında. Buralar olabilir. Belki bu bölgeler olabilir. Tam emin değilim. Hafif Almanya vibe'ı var. O yüzden şöyle buralara tıklayacağım. Almanya sınırına şöyle şuralara tıklamayı düşünüyorum. Biraz da tepelik diye hafiften. Alpler, burada büyük dağlar da varmış aslında. Biraz tahminim kötü şu anda, beğenmedim. Ama yine de güzel çıktı. Evet. Güneyimizde daha büyük dağlar var. Sonradan gördüm onları. Bakalım bir sonraki roundda neler olacak falan. Burada mor çiçekler var. Arabanın arka... Amerika'dayız da herhalde. Amerika Small Cam iki bin yirmi beş kamerası. Etrafta bir şey görebilir miyiz? Side Road, Halton. Aa, ne yazıyor? H H. Bak böyle bir H H diye bir logo var. Yerin adıyla alakalı ilişkili bir şey olabilir. Bunu kullanabiliriz. Aa, maksimum altmış yazıyor. Tamam. Tamam, bu demek oluyor ki maksimum. Biz Kanada'dayız. Bakalım başka ne var etrafta? Ön plakalar falan var mı? Şu arabayı bir göreceğim bir daha. Ön plakası var arabanın. Tamam, ben burayı birazcık... Aa, şu şeylerden değil mi ya? Ontario işi. Şunlar da Ontario tabelası herhalde. Ontario'da H H ile başlayan neresi olabilir? Bu civarlarda bir yerde olduğumuzu düşünüyorum da. Hadi bakalım. Umarım Hamilton falan çıkmaz. Yani fena değil. H- Halton Heath'in H H'siymiş o. Biraz daha vaktimiz olsa belki bulurduk bir şeyler de. Ne oluyor? Bir özel fare hareketi yapmışım. Ekrana öyle bir şey çıktı. <laughs> Ne demekse. Of, bu ne? Bangladeş. Bangladeş'te bakalım böyle pirinç gibi bir bilgim yok ya. Bu Bangladeş işi çok sıkıntılı. Yani Dünya Kupası'nı falan izliyorum. Bangladeş alfabesi öğreniyorlar sırf bölgesel tahmin yapabilmek için. Oo, Bayağı iyi tahmin yaptı. Adam ne, ne gördü acaba ya? Bir şeyler var. Benim bilmediğim bir şeyler var bu Bangladeş'le ilgili. Muhtemelen şu Google label'ları var ya, iki bin yirmi üç falan yazıyor. Onunla ilgili bir şeyler öğreniyorlar. Ben onlara çok giremedim daha. Birazcık çalışmak gerekiyor. Tabii dersler falan, bahaneler bizde bitmez. Burada ne var? Kalle iki. Herhalde Meksika mı? Plakaya bakayım. Meksika gibi ya. Güneşe bakacağım. Güneş tabii ki de güney yarımkürede, yani kuzeyde, yani güney yarımküredeyiz. Sekizgen elektrik direğini de gördük. Yani Meksika olması için gerekli her şey var. Şu yol taşları, kaldırım taşları da Meksika'da çok sık olur. Türkiye'deki gibi bak, kaldırım gibi ama yolda. Gördünüz mü? Sokağın, sokak tabelasının üzerinde bir şeyler yazıyordu ama okunmadı ya. Ya ben Mexico City'ye tıklayasım var aslında. Ama şunu bir okumak istiyorum denk gelirse. Tizi, Tizigati Koyan. Ayu, Ayuhatimento. Öyle bir yer bulabilir miyiz acaba? Teziutlan diye bir yer var. Tepotozlan diye bir yer var. Bu civarlara baktım. Garip bir isim ya. Çok da bu tarz isim var. Baksanıza, Telepovaja falan diye yerler var. Tizigatla Koyan. Tizigatla Koyan. Küçük bir yer ya. Tekomatlan. Aa, Pueblo yazıyor. Puebla diye bir yer var ya. Pueblo diye bir yer. Ya ben de buralara bakmıştım ama Tizigat falan diye bir yer yok abi. Ya küçük bir yer ya da Puebla'nın içinde bir yerde. Ben tıklayacağım ya. Hayırlısı artık bu saatten sonra. Bak adam Puebla'yı bulmuş. Aslında fena değiliz. Sadece ben o yer ismini bulamadım. İlginç. Şu karşıdan vuran ışık çok gözümü alıyor. Değiştirdim. Aa, ortadaymış ya. Çok da küçükmüş aslında. Ekranda gören varsa yorumlarda yazsın. Biraz baktım. Siz ne kadarını gördünüz bilmiyorum. Aa, dur yazıyor. Süper. Balkar Belediyesi mi? Balkar. Balkar. Hafif doğu gibi böyle Kahramanmaraş mı desem. O tarz bir his var. Biraz zoomlayacağım bakayım. Ee, buralarda Balkar diye bir yer var mı? Balkar vallahi buldum. Tamamen hissel. Çok iyi bulduk he. Buralar tanıdık bir de böyle tanıdık geldi hafiften. Ne yazıyordu? Balkar Belediyesi belediye binasındayız. Çok iyi bulduk ha. Bir şey diyeyim mi? Balkar Belediye binası yazar mı? Belediyesi burada. İlk başladığımız yer neresi? Belediye binasının kuzey... Nasıl bir yol ya? Şöyle çapraz bir yol. Burada bir yol mu var gözükmeyen? Şurası falan mı? Balkar Belediyesi'ni yanlış mı işaretlediler acaba? Ya da şurası olabilir. Belki ana yol başka yerdedir. Tam emin değilim ama bu yola tıklayacağım ben. Tam bizim az önce geldiğimiz yer neresi? Onun yolu yok. Çok ilginç. Balkar Belediyesi beni şaşırttı ya da belediye taşındı ya. Baksana güneybatımızda bir tane üst geçit var bu arada. Üst geçit gözükür mü? Oğlum ne saçma. Cami varmış güneydoğuda da. Allah Allah, neyse buraya tıklayacağım. Yanlış yere tıkladım bu arada. Sanırım öyle tahmin ediyorum. Rakip arıyor. Keşke en başta tıklasaydım direkt Balkar'ın üstüne ama yaptık tahminimizi bakalım. Balkar bayağı bir değişmiş ya. Özellikle deprem bölgesi biliyorsunuz Maraş. O bölgeler biraz o konuda maalesef kötü durumda. Ve rakip çok iyi bir tahmin yapmadı. Biz de beş bin puanı aldık. Süper süper süper.
Baksana bin beş yüz yirmi vurduk ve doğru sokaktayım aynen. İyi kötü bir şekilde doğru sokağı buldum. Fark ettiyseniz Balkar Belediyesi buradan şu karşıya taşınmış. Biz de biliyoruz yani, onları da artık çözdük o işleri. Kendimi övdüm durduk yere ve burası da Arjantin mi? Ne böyle? Ekvador mu? Arjantin gibi de değil. Bir Uruguay hissi de var. Bu ne elektrik direkleri? Oo, Brezilya elektrik direği miydi o? Niye benim kafam karıştı? Yok ya, Ekvadorumsu duruyor. Ekvadorumsu duruyor burası. Ekvador'da da o tarz waffle elektrik direkleri oluyor. Açık plaka buldum. Açık plakada sanki yalandan Ekvador yazıyor ya. Çok düzlük bir yer bu arada. İlginç o açıdan. Ya bu kadar düzlük bir yer, anlatabiliyor muyum? Ya bu kadar buralarda tam yol açısı uymuyor ama bakayım ne kadar düzlük. Hiç tepelik yok ya. Baya mantıklı bu. Hani batı tarafı Balzar, belki buralar. Ben burayı beğendim. Bu Balzar yolu. Şurada bir yere tıklayacağım. Yol açısı uyar uymaz. Siz de bekletmeden böyle tıklıyorum. O yol açısı bir tane uydurdum. Adamın tıkladığı yerler de iyi. Belki güneyler olabilir. Bak tıkladığı, şu, şu an baktığı yer şehir var. Ben şehir göremedim etrafta büyük. Rakip izlemesi aşırı eğlenceli ya. Oo, ah adam doğru yolda, ben yanlış yoldaymışım ya. Çok da gaza gelmiştim. Yanında da Baba Hoyo diye bir yer varmış. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel tahminler geliyor farkındaysanız. Ve bildiğim her şeyi de anlatıyorum. Ekvador'u da dediğim gibi etraftan tanıdım. Bildiğim şeyler bu. Birisi geçen yorumlarda şey demiş. Hani o tarz muhabbet dediğim. Hani anlatarak oynuyorum da bildiğim her şeyi anlatıyorum ya falan dedim ben. Anlatamıyorsun demiş. Anlatamıyorsun. Bildiğin her şeyi anlatamıyorsun. Bu da kötü bir şey değil falan demiş. Bazı şeyler de anlatılmaz. O konuda katılıyorum kendisine. Evet, bazı şeyler gerçekten açıklanamıyor. Hani insan onu açıklayamıyor. Mesela şu an burası İspanya gibi. Reflektörler sarı ilk gözüme çarpan. Şu reflektör de değil de ne denir buna? Reflektör aslında ya. E, guardrail deniyor ya şunlara. Türkçesi korumalık sanırım. Ondaki reflektörler sarı, bir de tabelanın böyle arkası kırmızı, fontu daha kalın falan. Hani bunların çoğu İspanyol tarzı şeyler ama burası da İspanya'nın neresi? İnanın onu da çıkaramadım yani. Abi Portekiz havası var, o yüzden batısı olabilir mi dedim. C yazıyor. C. Coruna'da C olur mu? Buralarda A var. D P falan yazıyor. Caceres olabilir belki. Caceres de Extremadura bölgesinin bir yeri. O yüzden buralarda C yazmıyor. X yazıyor. C C falan yazıyor. Şu C'dan bahsettiğim bu bu arada. Cuenca'ya bakayım. C yazıyor onda da. Calamoha. Calamoja'da da C V yazıyor. C konusunda biraz sıkıntı yaşadım. Cordoba ne demiştim? Co. Hmm. Valla burayı çözemedim. Tam Cadiz olabilir. Ba- bakmadan tıkladım, vallahi Cadiz'miş. Benim de benziyordu. Rakip kuzeyine tıklamış. Aa, Bilbao çıktı. Çarpı üç ölmesem bari. Oha. Oğlum öleceğim, bu ne? Ya saçma sapan ölecektim ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir kayıp olamaz ya. Oyunu kaybetmesem bari. Valla tat tuz kalmadı şu anda. Maalesef. Liverpool tabelası asmış birisi buraya. Endonezya gibi duruyor. Bayağı bir metal çatılar var. Endonezyamsı görüntüyü, özellikle motorun ön plakası vardı. Oradan da bir öyle bir şey söyledim. Kurus Kuras Sum- Sumur. Bir şey değil bu ya. Adres yazar mı bunların herhangi birinde? Adres ismi görmüyorum maalesef. Şunlarda bazen yazıyor. Ah bak, okunabiliyor mu? Kembes. Cemaat Torsina. Cemaat cemaat demektir bence. Kembes diye bir yerde olma ihtimalimiz var da. Konuşurken oynaması da <laughs> beni zorladı şu an. Kaybedeceğim ya. Yol yapıyorum. Bakayım bir daha burada ne yazıyor? Tondana, Sasaran, Koka, Manado. Hiçbirinde bilmiyorum ya. Bilinen yerler mi acaba? Kiremit çatılar da var aslında. Elektrik direklerine bir tekrar bakayım. Şöyle bir şey var mı bildiğim? Nusa Tenggara oradakilere benziyor mu ya biraz? Tondano öyle bir yer var mı ya? Çıkmadı ya. Adama da vakit veriyorum bir yandan. Lombok'a baktım. Lombok'ta da bir şey yok. Bali'ye benzemiyor çatılar. Buralara uygun değil ya elektrik direkleri. Bir kere eşit değil. Kalimantan'a bakayım. Şu an samanlıkta iğne arıyormuş gibi hissediyorum. Ve giderek ümidim de azalıyor kaybede kazanacağıma dair. Sınav haftası da zaten puan düşmüşüm. Hiç sormayın. Ara ara giriyordum öyle. Kaybetmişim bayağı bir. Kötü oldu o iş. Ama hallederiz, bir şekilde döneriz. Ben bu arada otuz bin için e, düello yayını açmayı düşünüyorum. Böyle ona ne dersiniz? Sadece açacağım. Tryhard düello. Bayağı bir ciddi oynayacağım ama. Hani hiç böyle videolardaki falan da değil. Daha da ciddi oynayacağım. Şu an mesela ciddiyetsiz oynamıyorum tabii ki ama daha da fokuslu. Pemerintah Kabupaten Minahasa. Asıl yer isimleri bunlar ya. Keşke bunlara baksaydık. Jaya Sentosa Kembes. Abi bu direkler bir yerin direği ya bunlar. Adam buldu kesin ya. Vallahi üzülerek burada Tasikmalaya'ya tıklayacağım. Şey çıkaramadım. Kusura bakmayın. Aslında ufak ufak yapmam gereken şeyleri ben de biliyorum. Mesela Endonezya pollarını, elektrik direklerini daha iyi çalışmam gerekiyor ama oyunu ayırabileceğiniz belli bir süre var onun ve bir, bir kısmını <laughs> videoyu editlemeye ayırınca bu şekilde bahaneler buluyorsunuz. Burada Knights of Columbus yazıyor bu arada. Şurada direğin üzerinde iki üç tane şey var. Sarı, kırmızı stickerlar var. Bir şey ifade ediyor mu? Biraz düşüneceğim aslında. Şu an aklıma bir şey gelmedi ama. E, Amerika ya da Kanada'dayız herhalde. İlk olarak hangisi olduğunu anlamam gerekiyor. Benim ilk hissiyatım Amerika. Hani Amerika Birleşik Devletleri olduğu yönündeydi. Zaten M P H yazıyor. Şimdi burada bir şeyler var mı? Speed limit tamam. Ya böyle nasıl bir yer? Ön plakalara bakayım. Ön plakalar da var. Bir yere benziyor ya burası. Tanıdık bir yer burası ya. Bak şurada eyaletin şekli mi var? Ne bu? Hangi eyalet? Kansas mı? Ne bu? Missouri mi bu? Missouri'ye benziyor ha. Altında çıkıntı var mı? Yok. Kansas'la alakası yok zaten de. Ya bu eyaletin ölçütleri de bazen tutmuyor tam. Şu şekil eyalete benziyor bir tane aslında. Hangi eyalet ya? Missouri olabilir ya. Hala Missouri'de birazcık şöyle küçük eyaletlere bakıyorum. Wisconsin falan değil. Gerald. City Limit Gerald. Gerald diye bir yer varmış. Şuralara bakacağım. Black var. Annapolis, Patton, Success. Bizim şu an ihtiyacımız olan şeylerden biri. Bir tane tıkladım şöyle. Muhtemelen doğru eyalette değiliz ama Oo, aynen doğru eyalette değilizdir kesin. Gerald da buradaymış. Biraz saklanıyor. Şurada Owensville'in sağ tarafındaymış. Güzel. Tahminimiz fena değil. Mark Twain e, National Forest var aslında. Onun kuzeyindeymiş. Ben biraz da forest, hani ormanlık yoğun olduğu için o National Park'ın oralara baktım. Bu arada seksen yedi yazıyor. Brezilya'nın kuzeyindeyiz. Neresi olabilir? Eyalet adı bulabilir miyiz diye bakıyorum. Şimdi seksen yedi birçok yeri olabilir. Burada bak bir tabelalar var. Şu solda da bir tabelalar var. Onlara da bakacağım. Bir kere Iguaracy diye bir yerdeymiş. Iguaracy. İsim de hafiften tanıdık geliyor bu arada. Edusao Governo Municipal. Şurada yazar mı? P. P. E, Pernambuco. Neydi? Iguaracy. Iguaracy. Biraz da buralarına bakasım geldi. Yeşillik diye. Tekrar bakıyorum. P. Iguaracy. Etraf. Aa, Iguaraçu var. Burası olabilir mi acaba? İngilizce'de ismi değişiktir belki. Özellikle bakın bu tespiti daha önce bir yerde duymadım. Benim uydurmam da olabilir ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazen böyle daha çok sömürge etkisi falan olduğu için İngilizcesi dilde farklılık gösterebiliyor. Kıyı şehirlerinde özellikle. Ama böyle hani böyle ufak bir tespitim var ama doğru mu? Söylediğim şey tamamen yanlışmış. Bu konudan bir daha bahsetmeyiz. Aramızda kalsın. Şimdi bu tarafta ne var? Polonya Bolard'ı gördüm. Bir tane daha bir şey görebilir miyiz? Bresse yazıyor. Tepelik mi ne kadar diye bakıyorum. Çok tepelik gelmedi. Ne yazıyor? Burtovnia. Valla Osijek falan da yazıyor. Yani bunlar Polonya'da bulunacak şeyler mi hiç emin değilim. O yüzden Polonya'nın ortasına tıklayacağım. Rakip de Polonyalıymış. Vakit vermeyelim. Rakip Polonyalı. En iyi olduğu ülkelerden biri de Endonezya bu arada. Garip bir durum. Şimdi o beş K'yı atar da biz işimize bakalım. Neredeyse aynı yerdeyiz bu arada adamla. Güzel güzel. O da bir şey bulamamış demek ki. Bu ne böyle? İzlanda, Faroe Adaları gibi görüntü var. Yeni gelen kameralardan bir tane gördüm. Bu şirketin bayrağı sanırım. Ülkenin bayrağı değil. Fransız bayrağı var. Allah Allah. Bu ne? Aa, tabela sarı. İçi sarı bakın. Yaya geçidi tabelasının içi sarı. İzlanda'da bu oluyor. Bundan eminim. Faroe Adaları'nda oluyor mu? Onda çok emin değilim. Smidjusdigur. Şu D harfi oluyor bu arada. Yani D'ye benziyor en azından. Valla bence İzlanda ya. Aa bak burada şey, ülkenin şeyi varmış. Şehrin daha doğrusu. Faskrut Horar. Neyse. Bakalım böyle bir şey bulabilir miyiz? Ne tarafta suyu? Herhalde güneyinde su var. Güneyinde suyun olduğu bir şehir. Faskrut, bir dakika şöyle zoomlayayım. Şöyle yana açayım. Faskurt burada buldum. Burada bir yerde miyiz? Başlangıç noktamız neresiydi? Bir tane ayrılan bir yoldu. Şurası falan mı? Şurada falan bir yerde miyiz? Şurada. Bilmiyorum ki, tıkladım valla. Rakip de tıklamış. Rakip biraz daha yakın ama <laughs> ikimiz de doğru yeri bulduk. Ben dört bin dokuz yüz doksan dokuz, yani keşke ilk tıkladığım yerde kalsaydım. Evet, burayı güzel bulduk bu arada. Burada bazı şeyleri kullandık. Orada özellikle uydu görüntüsünü kullanmamız birazcık farklı bir şeydi. Bu da Brezilya poluna benziyor. Bu sefer daha çok hmm, bakayım şöyle ağaçlara. Bir Parana Pine var mı diye baktım da o kadar da yeşil de değil buralar. Şehrin içerisinde yazı bulmamız lazım aslında. Brezilya'da en çok o işimize yarar. Derken karşıma yazı çıktı, böyle bir şans var mı? Bak şu şehrin şehrin şekli falan olabilir ya da eyaletin. P B, P B. P B neresi? P B şurası. Paraiba. Oo, bir dakika, bir şey değil mi? Hızlı tıklayacağım. Burada hiç şehri aramayacağım. Belki adam bulamaz eyaletin adını. Çünkü çok uç bir yerde ya. Uç bir yerdeyse hızlı tahmin yapmak çok faydalı.
Derken adam Piaui'ye tıkladı. En kötü ülkelerinden biri diyecektim de çok da zor bir konumda değil. Biraz kuzey olduğu belli. Paraíba'nın da bana en uzak noktası çıktı abi ya. Şaka mı? Paraíba böyle böyle şey, şekil olarak birazcık garip. Zaten orada gördüğümüz şekilde harbi Paraíba'nınmış. Keşke şehrin adına baksaydık. Universidad yazıyor. Sağdan bir trafik. Şili gibi. Şili değil mi? Puerto Montt. Aa, Puerto Montt şuradaki şehir değil mi? Puerto Montt. Şurada. Şurada öyle bir şehir var ya. Hızlıca buraya tıklayalım. Santiago var burada. Abi Inas Gallardo. Inas Gallardo ile Santiago. Rakip de bulur diye şöyle bir şeyin acaba şeyine bulabilir miyiz dedim de. Yani Inas Gallardo diye bir yer çıkmadı. Biz tıkladık, tahminimizi yaptık. Şehrin öbür tarafıymış. Güzel, doğru şehirdeyiz. Dünya ölçeğinde baktığımda Puerto Montt'u bilmek bence iyi. Fena değil. Büyük bir şehir olsa da. Finlandiya'msı böyle Baltıkımsı bir görüntü var. Hemen Estonya'ya tıklayacağım bu arada. Vakit vermek istemiyorum rakibe. Rakip bayağı iyi çünkü. Finlandiya tabelası mı gördü rakip? Ben mi yanlış gördüm? Saniselik bir böyle bir İsveç'e tıklıyor. İsveç de olabilir. Ben çok Estonya'ya benzettiğim için Estonya'ya tıkladım ama adam da o fikirden döndü bu arada. Güney Finlandiya'ya doğru böyle tıkladı. Finlandiya'ymış. Romantik ketçap. Çözülür ya. Bu adamı yeneriz bir şekilde biz. Ağaç, ağacın şekle bak. Acayip şekilmiş ağaç. Meksikamsı bir görüntü. Bu arada bir bahsetmek istediğim konuda Instagram. Instagram hesabım açıldı. Ben oraya hani hem YouTube'daki hem de güncel olarak YouTube'a attığım shortsları da atıyorum. Reels'leri falan. Hani oradan da böyle Instagram'la ilgili şöyle bir şey keşfettim. Mesela benim YouTube'da atıyorum otuz bin abonem var. Şu an en azından öyle. Belli bir insana ulaşıyorsun, etkileşime geçiyorsun ama Instagram'da geçtiğin etkileşim ve onun özellikle görünürlüğünü arttırması açısından aşırı işe yaradığını fark ettim. Hani burada mesela bir video var, iki milyon izlenmiş. Instagram'da aynı video bir milyon izleniyor. Normalde iki katı görünür olmasını beklersiniz YouTube'daki videonun doğal olarak. Ama aksine Instagram'daki video mesela yani on kat belki daha etkili oluyor birçok açıdan. Bu da bana garip geldi. Özellikle herkesin Instagram'da olmasından mıdır bilmiyorum. YouTube Shorts'un hani tam olarak ciddiye alınmamasını ben de onu tam anlayamadım. Ya bu sadece markalar olarak falan söylemiyorum. Bunu ben genel anlamda hani çevremde falan da gözlemliyorum. Ama YouTube'un da şöyle bir güzelliği var. Burada mesela bir buçuk dakikada ya da bir dakikada ben bir konum bulurken kimseyle bağ kuramam. Hani bir insanla ne kadar kendimi tanıtabilirim, ne kadar kendimden bir şeyler anlatabilirim ona bilmiyorum. Ama YouTube'da bir yayın yaptığımızda, bir video çektiğimizde daha gerçek bir bağ kurduğumuzu hissediyorum. O yüzden mesela o da bana çok kıymetli geliyor. O yüzden YouTube'u ben izleyici olarak da daha çok seviyorum zaten. Genelde vaktimi YouTube'da harcıyorum diyebilirim. Uzun süre Instagram hesabı açmamın sebebi de buydu açıkçası. Biraz oraları ben hor görüyordum. O kadar da hor görmemek gerekiyormuş. Böyle de muhabbet ettim. Aralara böyle muhabbet de at derseniz gündemden uzak kalmalık şeyler söyleyeyim. Zakatesa, Zaka, bak şurada ne yazıyor gördünüz mü? Zacatecas. Zacatecas eyalet. Ee, şurada bir eyalet. Şurada zoomlayınca mı çıkacak? Zacatecas.
Aynen, Zacatecas burada Rio Grande'de yazıyordu. Onu da gördüm. Azteca yazıyordu bir de, Azteca. Azteca diye bir şey bulabilir miyiz? Hızlıca ona da baktım. Valla şehir ne tarafta? Hı, o çok anlaşılmıyor. Buraya bir tane ben bir şey bırakayım şöyle. Ve başa döneyim. Şehir daha çok kuzeyde bitiyormuş. Azteca'yı da buldum bu arada. E burada bir yerdeyiz yani. Sokak adı yok ama. Doğru şehirdeyim. Rakip de bulmuş. Abi kimlerle oynuyoruz biz ya? Gerçekten de şehir kuzeyde bitiyormuş bu arada. Bu e, video dengesi olarak da mesela moving atıyorum. No move oynuyorum. Yani çok izlenmese de ben rehber videoları da at- atacağım yani. Güney Amerika rehberini hazırlamaya başladım. O tarz içerikler de gelecek. Araya böyle eğlenceli içerikler de atıyorum. Tabii gözü kapalı oynadım. Yok işte o tarz şeyler de oluyor. Bu tarz hani dengeli bir şey, anladınız mı? Ben her zaman böyle dengeden yanayım. Bundan da ufak bahsetmek istedim. Tampakan yazıyor bu arada. Tampakan burası Filipin değil mi? Tampakan Fili- Filipin'de bir yer değil mi? Tampakan. İlk bakışta bulamadım ama sanki burası Filipin gibi ya. Aa, yine Meksiko. Yine Meksiko. Niye Meksiko dedim? Tampakan. Tampakan burada bir yer ya. Tanıdık bir isim var Tampakan'ın. Tampico var. Bana daha çok buralar falan gibi geldi ya. Özellikle <laughs> Filipin'e benzetmemden ötürü. Tropik yani. Şu an yani bulamayacağım ve çok sinirleneceğim, üzüleceğim gibi hissettim. Çok da üzülmem de. Sinirlenirim herhalde. Yine bak burada Puebla falan yazıyor ya. Puebla'da mıyız kesin? Şurada bir Tampakan'a bir daha bakayım. Neyse tıkladım ya. Bak burada da Monterrey yazıyormuş. O da bir yer ismi. Adam da öyle bir şey bulmuş. Oo bak buralar çıktı. San Luis Potosi. Hiçbiri de yazmıyordu. Bak Tampakan küçük bir yer ismiymiş. Şimdi bir bakayım şöyle. beş tane yaya geçidinde çizgi var. Fransız mı bu? Almanya'da. O tarz bir tarz hissiyat aldım ben. Bir bakayım şurada ne yazıyor? Morgana yazıyor. Morgana LoL karakteri değil miydi ya? Zavska. Bak aa bu dil ne böyle? Hırvat mı? İlginç. O tarz bir dil. Ya da Çek. Posta. Bu Benigrad. Çek gibi ya. Şu elektrik direğin tepesine bakıyorum. Slovak mı acaba? Bakayım şöyle. E U yazıyor. Domain'de E U yazıyor. Yani Europe. Hmm. Çek bayrağı var. Tamam. İşte bana bunlarla gel. Çekya'nın buralarına tıklayacağım. Biraz daha doğusuna tıkladım. Neden doğusuna tıkladım? Oo, adamın tahmine bak. Ne buldun ya? Nasıl bakıyor etrafa baksana. Çok fena oynuyor ya bu herif. Bunu yenersek zaten yeter ya video. Sıkıntı büyük, öyle söyleyeyim. Ben bir doğruldum. Biraz daha odaklanarak oynayayım bakayım. Kamerayı da biraz düzelttim. Şimdi Urugu yok. Rusya, Rusya tamam Rusya. <laughs> Rusya'nın neresi? Bak Rusya çarpı dört buçukta Rusya verme işte ya. Biraz ilerleyeyim bakayım. Rusça bir yazı bulabilir miyiz? Etrafa bakıyorum. Toprak siyah bayağı bir. Elektrik direkleri normal. Ördekler falan var. Bir tane böyle bir şey buldum. Rus bayrağı renkleri var. Direksiyonun yönü... Aha! Tabela açık mı? Tabela açık gibi ama hiçbir şey okunmuyor ya. Burada şehir bitti. <laughs> İlerleyemiyorum daha fazla. Yine açık bir tabela var. M yazıyor. M ve Y yazıyor. Y herhalde Yekaterinburg olabilir mi? Ne bileyim. <laughs> Tıklayacağım o yüzden Yekaterinburg'a. Tabela açık, tabelada Y yazıyordu. Görmüşsünüzdür. Hadi bakalım. Adam daha doğuya tıkladı.
Bir şey diyeyim mi? Yekaterinburg çıkarsa kazanırız ha. Yekaterinburg'un batısı çıktı. Kazanmaya yeter mi? Yetiyor ve kazanıyorum. Süper süper süper. Harika oldu. Bu harika oldu. Evet, böyle biraz muhabbetli bir videoydu. Yani ilk maç aslında çok güzeldi. Sadece kaybettim, çok kötü kaybettim. Kuzey Sulawesi pollarında bil be adam. Yani orada ufak bir hatalar olmuş olabilir. Bunların hepsinin telafisi. Bildirimleri açarsanız otuz bin abone özel Tryhard GeoGuessr canlı yayınında olacak. Hepinizi de oraya bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Tarih, tarih şu an söylemiyorum ama onu ben duyururum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.